Ay canım, kıyamam Kayra sana. Sağ ol evladım, çok sağ ol. Bak ne kadar güzel insanlar yetiştiriyor aileler, anneler. Bazıları da ne kadar kötü. Ömer Efe, sana çocuk demedim ki. Bir tanesi de öyle geldi şimdi, öyle yazdı. Ondan sonra şey dedi, özür diledi, gitti. Elif, özrünü kabul etmiyorum. Beğeni yapmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ondan sonra kalp kırıyorsunuz. Sadece yazıyorlar, evet. Aynen öyle Kayra. Hatice geldi gene. Hoş geldin Hatice. Uyumadın mı? Sen niye bu Tufancan? Çocuklar şey yapmayın. Tufancan konuşsun bakalım. Sen neden abiye bu kadar taktın? Abiyle ne alıp veremediğin var? Efendim Paşa. Askerov. Sen Azerbaycan'dan mı yazıyorsun? Çünkü böyle kendilerine farklı isimler koyuyorlar ya. Aslında değiller, normal Türkler konuşuyorlar, Türkiye'deler. Çin'de gibi yazıyor, Korece yazıyor.
Kanala yeni gelen arkadaşlar destek için abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Sıra 2000 abla 50 aboneyle <laughs> başladık. Sıra 2000. Kayra sen 50 abone olduğum zamanlar burada mıydın? Sen ne zaman bana abone oldun Kayra? Seviyorum. Hoşuma gidiyor Azerbaycanlılar. Konuşmalarını çok seviyorum. Tamam canım, tamam, görüşürüz. Ama bir iki gün sonra alacağım, sırayla veriyoruz ya. Emrah Polat ne diyorsun? 3-4 aysa demek ki yeni başladığım zamanlar abone olmuşsun sen. Ama kardeş ülke değil miyiz biz? O zaman kim bilir kaç aboneydi? Hoş geldin Erkan. Ne oldu da sorunların düzeldi mi? He Emrah he. Tamam. Tamamdır. Bir iki gün falan alalım, ondan sonra alma. Değişelim sonra çocuklar. E, iyi kanalına bir şey olmadı değil mi? İyi iyi.